Arkadaşlar, bu videoda ekranda gördüğünüz skin'i sizlere hediye ediyorum. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olup videomu beğenmek ve açıklama kısmından Discord'a gelmek. Çekiliş Discord'dan yapılacağı için muhakkak gelmeniz gerekiyor. Bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S G O Case'da tekrardan güzel bir kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımına geçmeden önce geliyorsunuz burada Deposit kısmında referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş yedi sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusunu alıyorsunuz bu cepte. Veya direkt olarak açıklamadaki ve sabit yorumdaki linkten gelerek siteye kayıt olabilirsiniz. Yine aynı bonusları alacaksınız. Şimdi sitede neyimiz var? İki tane ücretsiz kasamız var. Her gün açabildiğimiz iki tane kasamız var. Gelip burada, e, çıkaranları görüyorsunuz. Çıkaranlar var. E, bıçak çıkaranlar da var. E, gördüm, kaç kere gördüm. E, gelip şansınızı deneyebilirsiniz. İki tane kasa her gün açabiliyorsunuz. Bakın. Çıkarmış. Gut Knife Dollar çıkartmış mesela adam. Şimdi ne yapıyoruz? Bugün yine kullanıcı kasalarının yirmi dördüncü bölümü olması lazım. yirmi dördüncü bölümünü yapıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz burada? Kullanıcı kasalar kısmına tıkladık. İkincisi, kendi kasanızı nasıl oluşturacağınızı öğreteyim. Bir kasa oluşturun kısmına geldiniz. Burada kasanızın adını girdiniz. Sonra buradan bir şey, kasanın hangisi olmasını istediğinizi seçiyorsunuz. Görünüm olarak mesela baykuşlu olsun. Ee, ondan sonra geliyorsunuz burada. Ne yapalım? Nasıl bir kasa olsun? Mesela sıfır nokta sıfır bir koyalım. Atıyorum. Ee, ne, ne alalım? Hmm, ne o? Noir yazsam çıkar. Şöyle mesela şuradan güzel bir U S B koyalım. Şimdi size göstereceğim. Şuna veriyorum mesela yüzde doksan şans verdim buna, tamam mı? Buna geldim yüzde on şans verdim. yüzde yüz şansı tamamlamanız gerekiyor. Ee, mesela iki nokta seksen üç şansımız var. yüzde on şansla bunu çıkarmak için. Mesela mantık bu yani. Anlatabiliyor muyum? Kasayı oluşturun. Gelin bunu burada kopyalayın. Discord'da, açıklamada Discord var. Discord'a gelin. Discord'da ka-, C S G O Case sizin kasalarınız kısmında kasanızı bana atın. Ee, videoya alıp kasanızı açayım. Şimdi favoriler kısmına geliyorum. Buraya ekledim. Kasalarınızı favoriler kısmına ekliyorum. Baştan başlayayım. yüzde elli Knife and Glove. Sondan başlayayım. Kasasından başlayalım. yüzde elli şansla zarardayız. yüzde elli şansla kârdayız. Başlayalım. Beşli beşli göndereceğim. Güzel bir drop almak istiyorum bugün. Nostalji artı bilinç spot çok pahalı değil diye biliyorum. Nostalji aynen öyle, otuz iki dolar, yirmi dolar zararımız var burada. Burada kâra geçmiş olabilir miyiz? Geçemedik.
Tüh. Tüh. Ne tüh yani. Bak şimdi elli dolar bu. Tamam, bu kurtardı da. Şimdi itemlerin fiyatlarına bakıyorum. Hmm. Anladım. Yüksek bir item vurmak istiyorum ama ya. elli iki dolar. üç dolar, kırk dokuz dolar. Ya gö-, çok da, e, zarar ettirecek bir durumu yok kasanın aslına bakarsanız. Hatta yü-, ah, ya böyle gelirse çıkarım da daha da açmam kasadan. Yani şansıma sokuyorum. yüzde elli şansla beş tanesini de getirebildim ya. Glove case yüzde on. Yani bana yüzde on şansla eldiven veriyor. yüzde bir şansla parayı üçe katlıyor. Ama yüzde doksan şansla da seksen dokuz şansla da parayı kaybediyoruz. beşli açarsak elli dolar. Bir eldiven vursak yetiyor ya. Olmadı. Bu olmadı. İki tane daha açacağım. İki tane daha deneyeceğim kasayı şansımı. İşte bu yüzde on. yüzde on şans aslına bakarsanız. Aa, bir tane vurduk. Bir tane eldiven vurduk. Hadi yolladım. Bir tane daha yolla. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. Çıkacaksın abi. Kazanamıyorsun, çıkacaksın ama şu anda devam edesim var. Birazcık hızlı hızlı açacağım kasadan. Şimdi yüz yetmiş bir dolar aldık. elli bir dolara çıkıyorum. Benim için yeterli. yüzde elli knife case. Ee, ne diyorsun bana? yüzde elli şansla kârdayız. Tamam. O cepte yüzde elli şansla kârdayız. Hatta yüzde kırk dokuz şansla kârdayız. Bıçak çıkarmak için de aslında güzel şanslarımız var. üç tane de bir bıçak çıkarsa kârdayız yani. beş tane açarsam ve yüksek bir bıçak çıkarsa çok kârdayız. Bakalım. Ve iki tane çıkarsa güzel olur. Hatta item de geldi. Ne aldık? iki yüz doksan yedi dolar, yüz elli beş dolara iki katına katladık. üç tane geldi. yüz yirmi dolar. Ben kaç dolar vermiştim? yüz elli beş dolar. Bu kadar yeterli. iki tane bıçak aldık. Çıkalım. Neye geldik? Big Profit Case. Ne diyor bana? yüzde yirmi dokuz, yirmi dokuz dolarlık bir kasa. yüzde kırk beş şansla zarar ediyorum. yüzde elli beş şansla kârdayım. Ee, tabii yani şu olabilir. Ben bu kasalarda ne diyorum biliyor musunuz? Bir tane açtım. Bir tane geldiniz açtınız bu kasadan. Mesela.
Kaç dolar vermiştim ben bu kasaya? yirmi dokuz dolar, kırk dolar aldım mesela. Yani bir tane açtım, bıçak aldım. Ama yüzde kırk beş şansla da yirmi dokuz doları kaybetme şansınız var. Benim fikrimce bu kasalar öyle fazla açılacak. Bir de mesela şöyle beşte açarsam yüzde yüz zarara gireceğim. Bakın. Girmeyebilirsiniz. Bak. kırk dolar, kırk dolar, otuz dolar, seksen, yüz on dolar. Kaç dolar verdim? yüz kırk beş dolar. Bak şimdi hızlı bir tane açacağım. Gördünüz mü? Niye? yüzde kırk beş şans var. Diğer itemlerin şanslarına oranla çok yüksek bir şans var. Tekli açtığınız zaman hadi bak yine beşli açıyorum. İki tane bastım. Şu anda videoda iki tane ses geliyordur. Bıçak geldi birinden. İki tane Deagle geldi. yüz seksen altı dolar. O diğeri büyük ihtimalle gelmiştir. Durun şimdi şuraya bir tıklayayım. Aynen bıçak geldi. İki tane. Aa, bir tane daha bıçak gelmiş. Bakın. Bir tane daha bıçak gelmiş. Şu anda şunu sattığım zaman evet dokuz yüz yetmiş başladığımız yere gelmişiz. Yani şu anda ne karımız var ne zararımız var diyebilirim. Neyse. O çıkan son çıkan iki bıçak çok iyi oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Hmm, yüzde yirmi sekiz seansta zarar yüzde aslında çok düşük bir zarar oranı aslında denilebilir. Zorlanabilir yani. beş tane geldi. Hiç zararım yok, hatta kârdayım. iki tane bundan verme bana işte. Bak. Her öyle geldiği zaman otuz dolar zarara giriyoruz. Bu şekilde kârdayız. Da dört dolar yani. Bıçak almamız lazım. seksen iki dolar. Şöyle birkaç tane daha zorlayayım. Hadi. Sayıyorum. Bıçak aldım, sayıyorum. Şimdi. Hatta şurada upgrader'a geleceğim. İnternetten kaynaklı küçük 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 takılmalar var. Şimdi ne yapacağım burada? Ha, şunlardan bir iyi bir item yükseltmek istiyorum ya. Ne olabilir? A W P Chrome Canon olabilir. Niye olmasın? Geldi mi? Geldi. Gelmedi. Gelmedi. Tahmin tutturamadık. Şu fiyatı aşağı doğru yapayım. Şöyle. Bu sefer Wildfire'a basıyorum.
Ben şanssız gün. Şanssız gün yüzde elli sekiz şanslı iki kere yaktık. İyi, bu geçti. Bak şimdi bir tane daha geçirirsek zararımızı telafi ederiz. Ne alsak? Bir Emerald. Geldi. Güzel. Şimdi bir tane daha yükseldik. Sonra onları basacağım. Soldan bir Printstream yolladım. Güzel. Şimdi burada neye basacağım? Bıçağı sevmiyorum. Bu yani navajalık bir durumumuz yok. Bana buradan bu Scar'la beraber, da bu Scar'ı verme. Şu M dörtlerden iki tanesini alayım. Bana buradan güzel bir Gut Knife ver. Gut Knife'ın Case Hardened'ı. Gut Knife ben seviyorum ya. Sağdan vuracağım. Güzel. Gut Knife'ımızı aldık. Şimdi buna da bir eldiven alalım. Sonra da çıkalım. iki x'ten bakacağım. Gut Knife Case Hardened'da nasıl bir eldiven gider ama. Şimdi o da önemli. Ee, nerede? Eldiven. Gloves yazsam yanlış oldu. Gloves. Aynen öyle. Bir Case Hardened eldiven de gider yani. Tüh. Geldi. Vallahi geldi. Hiçbir şey demiyorum. Tamam. Güzel. Güzel bir kombinasyon yaptık burada. Şimdi bakalım. Satacağım hepsini bir. Aslında bin iki yüz dolar var. Satmama gerek var. Bakayım kârda mıyız? yirmi bin dokuz yüz doksan beş dolar. Zararda mıyız hala? Saçma bir şekilde. yirmi bin, yirmi bir bin dolar. Baş, videonun başlangıcında yirmi bir bin dolarda mıydık yoksa? Bilmiyorum, hatırlayamıyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Videoyu kapatmadan önce geliyorsunuz burada. Referans kodu bölümüne küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş yedi sent bakiye artı yüzde on yükleme bonusunu alıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.